2008 yılından bu yana kayıptı. Sopayla dövülerek öldürüldüğü ortaya çıktı. Mersin'de İl Sağlık Müdürlüğü'nde hemşire olarak görev yapan iki çocuk annesi DİBA Sürer 27 Aralık 2008'de ortadan kayboldu. Eşi öğretmen Efkan Sürer ise eşinin evden ayrıldığını ve bir daha geri dönmediğini ileri sürerek kayıp dilekçesi verdi. Polis ekipleri öldürülme ihtimaliyle aranan DİBA Sürer'in 5 yıllık telefon, bilgisayar ve kamera kayıtlarını çıkarttı. Bilgiler doğrultusunda halen İstanbul Pendik Anadolu Lisesi'nde coğrafya öğretmeni olarak görev yapan Efkan Sürer, şüpheli olarak gözaltına alındı. İddiaya göre Sürer sorgusunun ardından kendisini aldattığından şüphelendiği için eşini başına sopayla vurarak öldürdüğünü itiraf etti. Sürer eşinin cesedini ise aracının bagajına koyarak Tarsus ilçesi yakınlarında bir dere kenarına attığını söyledi. Aramalarda DİBA Sürer'in cesedine ulaşılamazken Efkan Sürer sevk edildiği nöbetçi mahkeme tarafından tutuklandı.